Herkese merhabalar. T Y T tarih sorularıyla beraberiz. Tarih sorularının ilki Mustafa Kemal Atatürk'ün en bilindik sözlerinden bir tanesi. Türk evladı ecdadını tanıdıkça büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır sözü. Mustafa Kemal Atatürk bu sözünden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye bir soru sormuşuz. Cevabın burada B şıkkı olduğunu söyleyelim. Diğer şıklara kolay bir şekilde ulaşılabilirken B şıkkı bu sözden çıkarılacak bir durum değildir. İkinci soruya baktığımızda Türk devletlerinde özellikle zaferle dönülen seferler sonrasında Hakan Toy adı verilen şenlikler düzenleyerek sefere katılan başta boy beyleri ve yiğitleri olmak üzere herkesin katılacağı ziyafetler düzenlerdi. Bu şölenler Türklerde toplumsal dayanışmanın artmasına katkı sağlamıştır. Üçüncü sorumuz Türk İslam Devletleri ile alakalı bir soru ve burada ismi geçen şahıslar Türk İslam Devletleri içerisinde Gazneliler dönemine aittir. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana şıkkı olacak. Bir diğer soruya baktığımızda soru inkılap tarihiyle alakalı. Sivas Kongresi'nden sonra istifa eden Damat Ferit Paşa hükümetinin yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuş. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa yeni hükümete telgraf çekerek Erzurum ve Sivas Kongresi kararları paralelinde bir hükümet programı ortaya koyarsanız Kuvayi Milliye'de Anadolu'da sizin işlerinizi kolaylaştırmak için yardımcı olacaktır demiştir. Mustafa Kemal Paşa bu sözüyle İstanbul hükümetini milli mücadelenin içine çekmeyi çalışmıştır. Ve gelelim son sorumuza. Son sorumuz Ö S Y M'nin çok fazla sevdiği Lozan Barış Antlaşması ile alakalı. Lozan Barış Antlaşması'nda tabi anlaşma imzalanmadan önce üzerinde en fazla tartışmanın yapıldığı konulardan bir tanesi Boğazlar meselesiydi. Lozan Barış Konferansı'nda Boğazların yönetimi başkanı Türk olan bir komisyona bırakılacaktır kararı kabul